İyi Parti Talas Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili Mustafa Çalıksoy meclis gündemine kırsal mahallelerin sorunlarını, işte Çalıksoy'un dikkat çektiği kavşaklardan parklara ve acilen asbestli borulara.
Bu mecliste sorunları değerlendiriyoruz, değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii gündem dışı asabilerimiz dinlemeyebilir ama biz nerede bir sorun varsa, neredeyse hepsi bizim sorunumuzdur. Bunu yüreğimizde de hissederiz. Hangi parti dile getirirse getirirsin, sonuna kadar da dinleriz. Giden arkadaşlar olabilir, teşekkür ediyoruz. Onların böyle bir sorunları, bir sıkıntıları yok demek ki. Onlara da teşekkür ediyoruz. Keşke kalsalardı. Şimdi bizim olarak, meclis üyesi, üyeleri olarak sıkıntıları görmemiz, halktan aldığımız yansımaları bu meclise yansıma, yansıtmamız gerekir. Çünkü bunun için halktan yetki aldık. Ben Kepez Mahallesi'nin yaşadığı bir sorundan bahsedeceğim. Kuruköprü Mahallesi'nin yaşadığı bir sorundan bahsedeceğim. Başakpınar Mahallesi'nin yaşadığı bir sorundan bahsedeceğim. Bu sorun en çok hepimizi ilgilendirir. Şimdi değerli arkadaşlar, ben e, geç Kepez ve e, Başakpınar Alaybeyli girişlerinde açıklaması yaptım. Bu mecliste yine bu konuyu gündem. Böyle bir sorun var. Burası Kepez Mahallesi Malatya yolundan Kepez Mahallesi'ne giriş kavşağı. Bu kavşak çıkışlarda bu kavşaktan giren bir yolcu ta Develi'ye kadar bekliyor. Yani oraya bağlanan bir yol, yani uzanan bir yol. Bu giriş çıkışlarda vatandaş ölümcül yaralama, yaralamaları, kazalarla, risklerle karşı karşıya. Bu kavşaktan gerek girişte gerek, gerek çıkışta streslerle yolculuk etmekte vatandaş. Biz diyoruz ki bu kavşakların standartlara getirilmesi için belediye olarak bir girişimde bulunun. İşte bu sorunu dinleyelim. Bu sorunu dinlemezsek bu sorunu çözemeyiz. Burası Kepez Kavşağı arkadaşlar. Burası da Kepez Kavşağı varmadan üç yüz metre şehir tarafında bir kavşak. Burada herhangi bir mahalleye giriş yok. Bir mahallenin kullandığı bir kavşak değil. Sadece burada bir maden işletmesi var. Buraya burada çalışan işçilerin ve oradan e, harfiyat veya malzeme taşıyış yap, çıkış yaptığı bir kavşak. Ama burası standartlara uygun. Biz diyoruz ki burası da standartlara uygun olsun. Bu Kepez Kavşağı da standartlara, bu Başakpınar'daki kavşak da standartlara uygun olsun. Burada yaşayan vatandaşlar bizim vatandaşlar. Biz bu vatandaşlara oturuyoruz, kalkıyoruz, sorunlarını dile getirmek için. Bir diğer konu, Başakpınar'da Bir parkımız mevcut. Daha ileri tarafından yaptırılan bu parkın atıl bir şekilde bekletiliyor. Daha önce durumlarda bu parklardan bahsettik. Bu parkın yapılıp halkın hizmeti o şekilde bekletilmesi bizim e, belediye olarak da halk olarak da herhangi bir e, halka hizmet olarak yansımıyor. Bunu gerçek anlamda parkın işletilip halka bir hizmet olarak sunuluyor. Bir diğer konu, Kuru Köprü ve Başakpınar mahallemizin içme suyunda kullandığı Çatakdere bölgesinden gelen bir içme suyu ana izale hattı var. Hattaki ana izale hattındaki borular halen asbestten bu iki mahallenin vatandaşı su içiyor. Asbesti Dünya Sağlık Örgütleri yasaklamış. Kesin yasak. Neden yasaklamış? Kanserozyen madde içerdiği için e, yasaklamış. Biz halen bu borulardan su içiyoruz. Bu halkımızın mağduriyeti, sıkıntıları gider. Teşekkür ederim.